Dostlarım selam, her gün üç coin bir video teknik analiz videolarına devam ediyorum. Bir de bu bilgisayardan çekeyim dedim. İnşallah TradingView ayarlarım doğru düzgün ayarlanmıştır, bakacağım bir saniye. Gerçi videoya geçmeden önce ufak bir göz gezdirmiştim ama e, yine de bu bilgisayarda çok fazla alışık olmadığımdan ötürü dedim bir de buna geçelim. Diğeri çünkü editing yapıyor. O esnada biraz video sarkacaktır diye düşündüm. Hmm, bugün yine üç coin inceleyeceğiz. Birincisi A T A, ikincisi P A, üçüncüsü G L M R coin. Son zamanlarda böyle yaptıkları hype'tan dolayı e, bir çoğu kişinin portföyünde tekrardan yer almaya başladı. Biliyorsunuz biz Türk yatırımcılar böyle coin yükselirken girip düşerken artık ver yansın etmeye çok seviyoruz. Ne yaparsak yapalım bir türlü ders almadık. Ama şimdi mesela A T A'yla işte ilk önce bir Fibonacci tepkilerini net biçimde bir görün istedim. Oluşturmuş olduğu trend bandını, ne yaptığını, ne ettiğini bu coin'in hepsine tek tek bakacağız. Bakın şuradaki yatayda bile defalarca kez üstte tekrar tekrar bu coin gitmiş, diyor ki artık ben düşeceğim abi. Yani çok net belli, bariz belli. Şurada bir dönüş gerçekleştirebilir şu kısma. Eğer bu kısma dönüş gerçekleştirirse zaten şurada oluşturmuş olduğu düşen kanalını bozacaktır. Abi bununla da TradingView ayarlarının hiçbirisi öyle çok şey değil ama yine de çekeceğiz artık videoyu. Yapacak şu an bir şey yok maalesef. Bakın şurada bir düşen kanalı var. Bu kanalı, kanal hareketini henüz yeni oluşturmuş. Alt trend bandına sadece bir defa bir test hareketi gerçekleştirmiş. Onun haricinde bu coin öyle aman aman çok sert düşüşler görmemiş. Yani haftalıkta evet bir iki kere böyle bir yüzde ellilik bir düşüşü var, yüzde kırklık bir düşüşü var ama yani çok aman aman bir düşüşünü maalesef bu coin görmedim. Maalesef değil, ne mutlu ki görmedim. Şimdi A T A için şunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Zaten dolar cost average'de yer vermiş olduğumuz sıfır yedi yüz seksen altı seviyesinin çok çok aşağısında bu coin. O yüzden e, şöyle bir şey yapacağız. Teknik osilatörden de faydalandıktan sonra, yardımcı göstergelerden faydalandıktan sonra bir maliyet düşürmesi ya da işleme ilk giriş bölgesi belirleyeceğiz. Bu coin'in hareketlerini biraz yavaş yapıyor. Listing'den sonra aslında çok sert bir mum atmış. yüzde yüz ellilik bir mum atmış. Ama eğer şu kanal terk edilmezse, şu düşen kanal, o zaman büyük ihtimalle bu coin yakın zamanda bir yerlerden dönecektir diye düşünüyorum. E, zaten ekleme yapma zamanı çoktan gelmiş. Çok algoritmik hareketleri var. Bakın piyasada gördünüz mü? Bu hareketlerin tamamı algoritmik hareketler. Yani ikili tepe, e, sert düşüşü başlattıktan sonra bir düzeltme hareketi, ikinci düzeltme hareketi, Fibo levels arasındaki yatay band, bunlar çok algoritmik hareketler.
Ve hoş görünüyor. Yani teknikçilerin gözüne gerçekten hoş görünen hareketler. Stokastik R S I'yi e, aslında ben o osilatörlerin ayarlarını bu bilgisayarda da yaptım. Lakin işte e, biraz daha farklı görünebilir gözünüze. Çünkü normalde diğer bilgisayarımda işte şu üstte altta böyle çizgi şeklindeyken şurada bir solukluk var bakın. Ama yine de alt ve üst bandımız belli olduğu için stokastik R S I'da net bir biçimde görüntüleyebiliyoruz ki bakın on bandına gelmiş. Ufak bir düşüş daha yaşaması lazım grafikte. Daha sonra artık stokastik R S I, yani şu kısımlara gelirse, böyle listing fiyatlarına gelirse, Binance listele, listelemesi fiyatlarına rahatlıkla ortalama maliyet düşürmek için artık ya da dolar cost average için konuşabiliriz. O fiyatlanmada yaklaşık olarak şu anki fiyatın yarı fiyatına denk geliyor. M A C D'de baktığımız en temel şeylerden bir tanesi öncelikle üç D yapısını oluşturmuş olması. Çünkü M A C D grafiklerde bu şekilde sağlıklı çalışıyor. Bakın bir, iki, üç D oluşumu tamamlanmış. Bu yapı artık tamamlanmış. Yani sağlıklı çalıştığının bir göstergesidir bu. Düşüşten sonra bir yükseliş. Eğer şöyle bir hareket daha yaparsa düşerken iki, üç. Bu yapıyı oluşturduğunda zaten şu daha ikinci daha oluştururken rahatlıkla yarı fiyatlanmasına ya da şuraya geldiğinde rahatlıkla yarı fiyatlanmasına gelecektir. O yüzden düşen, düşende de böyle bir yapı oluştuğunda, M A C D tekrardan sağlıklı çalıştığında e, belirlediğimiz gibi yüzde ellilik şu anki fiyatından yüzde ellilik bir düşüş olacaktır. M A C D çalıştığı için pozitif veriyoruz. Yapı henüz düşüşte ortalama maliyet düşürmek için uygun olmadığı için M A C D'ye ne yazık ki negatif demek zorundayım arkadaşlar. Tamamen teknik gösterge ne söylüyorsa onu söylüyorum. Bakın burada da bir seviyeler var. Eksi kırk, kırk sekiz, yani şu wave trend diğerinde aslında böyle ayarlı ama şuradaki kademeler çizgisi neden böyle gözüküyor bilmiyorum. Ama bizim odaklanmamız gereken yerlerden bir tanesi şudur bakın. Eksi elli, eksi altmış bandı arası. Wave trend, trendin kuvveti artık iyice sert yönlü aşağıya gösteriyor bize. Aşağıya gösterdikten sonra biz ne diyoruz? Şurada artık bizim bu, yani şu yapının içerisinde gezdiğinde artık diyoruz ki ortalama maliyet düşürmek için bu coin mantıklı bölgelere gelmiş ya da dolar cost average'da kendi paranızı, bütçenizi çok fazla sarsmadan atabileceğiniz kadar kumbara misali böyle bir para attığınızda zaten o coin emin olun sizi üzmüyor. Genellikle böyle oluyor yani bu işler. Biraz daha uzun vadeci olmaya zorladı bizi piyasa ayı sezonundan ötürü. Ama boğa sezonu geldiğinde mesela bu tarz coinlerin eski A T H'larını rahatlıkla geçeceğini biliyorsunuzdur. Çünkü bunlar Binance listelemesi almış coinler. E, o yüzden bu coinler uzun vadede bir yerlere gider. Önemli olan coin'in e, borsadan delist edilmemesi. Bunu nasıl anlarsınız? Bunu anlamanın çok basit bir yöntemi var aslında. Mesela P H, P H A'nın aslında e, U S D T paritesinde değil de sadece B T C paritesinde bakın şu pariteyle alınıp satılabilen Mesela Binance listelemesi almış ama U S D T paritesi yok. Sadece B T C ile alıp satabiliyorsunuz. Yani önce B T C almanız lazım. Bu da benden bir sır olsun size. Önce B T C almanız lazım. Daha sonra aldığınız B T C'lerle P H A almanız lazım ki bu tarz projeler genellikle, bakın genellikle bu tarz projeler Binance'dan delist ediliyor. Çünkü U S D T paritesini açıp U S D T'de hiç etmek istemiyor o likiditasyonu, e, şey yaptırmak istemiyor. U S D T'de likiditasyon oluşturmak istemiyor, e, borsalar. O yüzden sadece mesela U S D T'de açıyor ki, şey pardon B T C'de açıyor ki önceden bir görüyor bu coin gerçekten tercih ediliyor mu edilmiyor mu? E, zaten çok fazla kazandırmaz. Neden? Coin'in piyasanın tersine hareket etmesi lazım. Yani coin piyasa korelasyonun tersine hareket edecek ki B T C düşerken yükselecek, shitcoin tarzı bir hareket yapacak. Anca o zaman o coin'den para kazanırsınız. Neden? Çünkü B-, U S D T karşısında değil B T C karşısında güçlenmesi lazım coin. Öyle düşün. Basit aslında. Ee, şimdi P H A'yı inceleriz. P H A'da da bakın algoritmik hareketler ardı arkası kesilmiyor. Çok güzel yapmış ya. Şurada şu Z konum mesela kısa vadede çok net gözüküyor aslında. Şu an işaretliyorum ama belki görmeyeniniz vardır. Çok net gözüküyor ama işte haftalıkta çok net gözükmeyebiliyor. Bakın iğneyi kapattığı, mumu kapattığı yer aşırı güzel bir seviye bu arada. Şurada bir yatayımız var. Daha sonra iğne kapanışıyla birlikte artık P H A böyle coşmuş abi, inanılmaz bir likidite toplamış piyasadan. Burada tekrardan Fibonacci hareketleri gelmiş. Tekrar tekrar bakın şurada şunu göstereceğim şimdi size. Yüksek ihtimalle eğer önümüzdeki günlerde P H A sıfır nokta on üç seviyesini kırarsa, bunu not olarak algılayın. Önümüzdeki haftalarda on üç böyle hacimli bir şekilde kırılırsa haftalık mumda yüksek ihtimalle şuralara falan gitmeyi deneyecektir. Yani yirmi, sıfır nokta yirmi sent seviyelerine gitmeyi deneyecektir. Çünkü, e, bunun artık şöyle şu şeyi dosya konumunu kapatıp göstereyim. Bakın bu mumun tam eşdeğer bölgesi şudur abi. Şudur. Tam çizginin kesişebileceği yer. Bir sonrakinde sırf Fibo tepkisini vermeyecek diye bu seviyeler artık bir daha gelmeyebilir. Çünkü bir sonraki hafta artık kaçmış oluyor. Neden? Şunun için düşen bir trendi var. Bir sonraki hafta aynı seviyeleri yakalayamayabilir. Yani yirmiyi tutup da yirmi yirmi bire çıkmaz da işte ne bileyim şuradan bir dönüş sağlar. O zaman yatırımcısına çok büyük bir kar bırakmaz. Yani şöyle aşağı yönlü hareketleri devam eder. Yatırımcısına böyle aman aman bir kar bırakmaz ama şuraya gelmesi bu hafta içerisinde, yani on üçün hacimli kırılımından hemen sonra, e, yirmi bire gelmesi yatırımcısının bayağı yüzünü güldürür. Peki şurada giren arkadaşlar ne yapacak? Bu mum da yüzde yüz ellilik bir mum. Çok güzel, çok hacimli bir mum. Şu kırk bir seviyelerinde artık böyle mumun ucunda aldıysa, yani bu mumu atarken haftalıkta Bunun artık tepesinde iğne attığı bölgelerde aldıysa kırk bir kırk ikilerde o zaman yapmanız gereken şeyi size net biçimde anlatacağım şimdi. Teknik osilatörlerden de faydalanacağız tabi. Bu arada bu coin'in alt bandı yok. Yani alt band belirleyemiyoruz maalesef. Eğer, e, şuradaki düşüş biraz daha hacimsiz olmuş olsaydı şu aslında alt band yapmak için çok uygundu. Şu üstteki, e, çizgiyi klonlayıp alt bandımızı belirlerdik. Ama böyle bir ayı tuzağı olabilecek grafik göstergesi ne yazık ki sağlıklı değil. Ne yapacağız onun için? En azından Fibo Levels, Fibonacci seviyelerinden bir ortalama maliyet düşürme bölgesi belirlememiz lazım. Onun için de hemen Stokastik R S I, M A C D ve Wave Trend'den faydalanıyoruz. Stokastik R S I bakın yine bir üç bandına dokunmadan bir dönüş gerçekleştirmiş. Çünkü şöyle bir durum var. Önümüzdeki haftalarda da böyle hacimli yüzde üçlük beşlik mumlarla kapattığı için ve bu hafta yüzde on beşte gittiği için artık böyle bir yukarıya dönüş gerçekleştirebilir. Zaten eğer bunu orta ya da kısa vade olarak almışsanız mutlaka şu yirmi birlerde yirmi seviyelerinde ya da yirmi seviyelerine gelmeden hemen önce bir, e, kar realizasyonu sağlamak mantıklı olacaktır. Çünkü hem trend temelli hem Fibonacci temelli bir alım satım yapmış olursunuz. Ama eğer çok tepelerden aldıysanız dediğim gibi maliyetinizi de bilmediğim için kırk bir seviyelerinde ortalama maliyet düşürmek için birazdan zaten şu stokastik R S I'nin tekrardan diplere yapışacağı, yani şöyle bir hareket yapacaktır yüksek ihtimalle eğer dediğimiz, e, seviyelere çıkarsa tekrardan dibe yapışacaktır. Bu seviyelerde bil-, gör, görebildiğiniz gibi grafikte bir alt Fibo levels yani sıfır nokta sıfır yedi yüz üç U S D T seviyeleri. Burada ortalama maliyet düşürmek ve dolar cost o seviyelerin altında dolar cost average yapmak için artık çok mantıklı bölgelere gelmiş olacaktır yani coin. Onun için seçiminizi düzgün yapmaya, güzel yapmaya çalışın. Bakın bizim M A C D'de, e, istediğimiz şeylerden bir tanesi neydi? Bir yapının bir yapıyı oluşturması, birbirinden büyük ya da üç küçük daha bir, iki, üç, dördüncüyü oluşturmuş, daha sonra düşüş başlatmış. dört da genelde yapıyı bozar arkadaşlar. dört olmaması lazım, üç olması lazım. Çünkü yükselişler genellikle yatırım piyasalarında üç kademe şeklinde gelir. Daha sonra düşüş ya da düzeltme hareketi gözlemlenir. Ama dört daha olduğu zaman M A C D'de ne olmuş oluyor? Bu yapının M A C D'de uzun vadede çalışmadığını net biçimde görmüş oluyoruz. Bu yüzden M A C D indikatörünü en azından P H A coin için nötr yönlü puanlama vermek durumundayız. Vermek zorundayız daha doğrusu. Bir de Wave Trend'in bakalım trend düşüşü ne kadar güçlü, yani, e, trend yönü düşüş yönü ne kadar güçlü ona bakacağız. Bu ayı sezonunda olduğundan ötürü ben bunu kırk elli bandından eksi elli eksi altmış bandından aldım. Bu şekilde gözlemliyorum. Bakın burada da eksi elli eksi altmış bandından artık dönüş yaptığını görebilirsiniz. Yüksek ihtimalle eğer belirlediğimiz üst taraftaki Fibonacci seviyelerine gelirse şöyle bir hareket rahatlıkla yaptığını görebilirsiniz.
Daha sonra tekrardan Wave Trend'de X elli, X altmış bantları arasına tekrardan geleceğini umuyoruz. Ama şu an ortalama maliyet düşürmek için çok çok uygun bölgeler değil. Dediğim gibi sıfır virgül sıfır yetmiş seviyelerinin altı hem dolar cost average yapmak için, ortalama maliyet düşürmek için, hem de işleme giriş bölgesi ya da işte kumbara mantığıyla biriktirmek için P H A coin'de fazlasıyla mantıklıdır diyoruz. E, Stokastik R S I nötr olarak girebiliriz ya da e, negatif olarak girebiliriz ama Wave Trend Lazy bir sadece e, pozitif veren indikatörlerden bir tanesi. Bir de Glimmer'a gelelim. <laughs> Bu bilgisayarın hiçbir şeyine alışık değilim. İnşallah ekran kaydedicim çalışıyordur. Yani bazen şöyle oluyor. Abi takır tukur anlatıyoruz e, projeyi, işte coin'i, şunu bunu. Yani söylediğimiz şeyler de tekrardan aklımıza gelmiyor. yirmi dakika boş yere konuşmuş oluyorum. İnanılmaz canım sıkılıyor. <laughs> İnşallah ekran kaydedici çalışıyordur. Çok da güzel analiz yaptık. Bakın Glimmer'da fark ettiğim bir şey var. Ya grafiği açar açmaz az önce fark etmemiştim çünkü. Şurada bir trendimiz var abi. Bu oluşmuş artık. En azından orta vadede bunu oluşturmuş. Bakın haftalıktan günlüğü alacağım, kanalı sizinle birlikte çekeceğim. Ne olduğunu net bir biçimde birlikte görelim diye. Şuradan bir kanal hareketi. Paralel kanal. Evet. Gördünüz mü tepkileri? Görmediyseniz şöyle grafiği biraz büyütelim. Daha net anlamanız için. Bakın orta vadede bir, alt band, iki, üç, dört, beş, tekrar tekrar ve burada Fibo aynı işte az önce P H A'da anlattığım olay tamamen bu. Fibo levels'ı teste gidiyor. Grafik e, range low hareketinden sonra hemen böyle bir üst bandı teste gidiyor. Yani bir test etmesi lazım ki tekrardan oradan bir likidite toplayıp azalması lazım. Yani insanlar işte price action da mesela buna yakın işliyor arkadaşlar. Katil olay yerine geri döner. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tabi bu normalde şu atmış olduğu düzeltme mumu bir engulfing mumudur. Bu mumdan sonra, şu düzeltme mumundan sonra genellikle şöyle bir kırılım gelir trendlerde. Yani mum korelasyonları bu şekilde işler. O da aslında güzel bir mum. Yani orada haftalıkta atmış oldu. Ama işte pardon günlükte atmış oldu. Ama bugün burayı kıramayacağını da gerçi kapanış yeni yapıldı. Yani yirmi iki saat içerisinde bura şu seviyeler kırılırsa yirmi yedi yirmi sekiz hacimli biçimde bu coin artık düşen kanalını terk edip yükseliş eğilimine net bir biçimde günlükte geçtiğini görebilirsiniz. İlk durağı da yüksek ihtimalle sıfır virgül yetmiş sekiz olacaktır. Neden? Coinler kanal katlamayı her zaman kendi çıktığı kanalını saymadan, şurayı saymadan bir üst kanala hareket ederler. Zaten ayı sezonunda olduğumuz için yani bunun iki, üç, dört üst kanalını beklemeyin.
Beklerseniz de iz süren stop kullanarak bekleyin. Çok daha mantıklı olur. Çünkü karı maksimize etmiş olursunuz. Hmm, onun haricinde eğer bu algoritmik hareketler devam ederse, yani şu düşüş, şu düşüş devam ederse abi yapmanız gereken çok basit bir şey var. Şu seviyeleri beklemek. Fibo Levels'ın bir iki yüz yetmiş iki yani sıfır nokta sıfır altmış U S D T seviyeleri G L M R'de. Tabi birazdan e, yardımcı osilatörlerde de teknik göstergelerde de bakacağız. Onlar bakalım bize nasıl onay verecek. Tabi bunlar şişmiş. Neden abi? Şu günlükte atmış olduğu inanılmaz hacimli mumdan ötürü. Ama haftalıkta, evet haftalıkta da maalesef stokastik R S I'ya net bir biçimde negatif diyebiliriz. Bir de M A C D'de bakalım. Arkadaşlar eğer alım bölgeniz çok yakınsa, kârdaysanız ya da çok ufak bir zararınız varsa yüzde üç, yüzde beş yeni almışsanız bu coin'i yayınlandıktan hemen sonra lütfen ufak bir kar realizasyonu yapmaya çalışın. Çünkü coin zaten haftalıkta bak abi çok güzel yüzde kırk üç gitmiş. Şimdi sürekli düşen bir coin için böyle yüzde kırk üç çok bir şey bekleyemezsin ama şu, e, tam böyle iğnenin bu oluşum başlamadan önce, yani şu iğneyi atmadan önce almışsanız böyle on altılarda falan en azından bir bölgeye stop koyun. Yani size yetebilecek bir bölgeye yirmi birler olabilir, yirmiler olabilir. Ee, bir stop koyun ki işleminiz stopta patlasın. Çünkü güzel bir kar veren mum olmuş yani bu mum. Bu haftanın mumu. M A C D'ye bakalım. M A C D'de istediğimiz oluşum var mı? Evet, M A C D'de istediğimiz bir, iki, üç artık yerini düşüşe bırakması lazım. Zaten grafikte de gözlemleyebilirsiniz. Bir test hareketine gidiyor. Daha sonra bu kanalın içerisindeki şu hareketler devam ederse bizim belirlediğimiz bölgede artık şöyle bir, iki, üç dalgalı bir düşüş, iki, üç, burada da bir düşüş yapısı oluşturmuş olur. Daha sonra e, tekrardan G L M R için en azından maliyet düşürme bölgemiz çalıştıktan sonra belki bir ara yükseliş gelebilir ama net bir şey söylemek ne yazık ki mümkün değil. Ama şu M A C D'nin çalıştığından ve artık eksiye geçmesi gerektiğinden ya da eksiye geçmek üzere olduğundan dolayı pozitif vereceğim. Stokastik R S I'miz hem haftalıkta hem günlükte aşırı şişmiş durumda. O yüzden e, stokastik R S I'ya negatif yönlü puanlama verebili-, veriyoruz. Wave Trend Lazy Veer daha önceki grafiklerde de söylemiştim. Halihazırda ayı sezonunda olduğumuz ve coinler sert düştüğü için eksi kırk, eksi elli bandından eksi elli, eksi altmış bandını aldım ben bunu. Eksi altmış bandında bakın rahatlıkla coin yükselmesine rağmen gezindiğini haftalık grafikte görebilirsiniz. Yani diyor ki ben aslında buradan gidebilirim ama sen yine de bu seviyelerde bir ortalama maliyet düşürmesi yap. Ama yapmazsan da işte diğer indikatörler bize pozitif vermediği için, tam manasıyla pozitif vermediği için sadece wave trend işe yarar mı? Sadece tek bir doğrulayıcıda asla ama asla trade etmeyin arkadaşlar. Bakın bu bir e, öneridir. Yatırım önerisi değil, kesinlikle ama kesinlikle trade önerisi. Neden? Çünkü her zaman kriptoda olsun, işte hisse senetlerinde olsun, bonoda olsun, tahvilde olsun, ne olursa olsun birden fazla doğrulayıcı, doğrulayıcıya ihtiyaç duyarız. Niye? Şunun için. Genellikle düşen trendin grafiği kırılır. Kırılımdan sonra bile retest hareketi beklersin. Yani şu trend bandının üstüne range low'a bir hareket beklersin. Dersin ki kırılımı gerçekleştirir, işleme de zaten burada girmiş olursun. E, bu bir doğrulayıcıdır bakın. Birden fazla doğrulayıcı da e, verileri, analizleri doğrulamamızın sebebi tamamen budur. Ya da bir daralan oluşturur. Daralanın içerisinde hareketlerini yapar artık alt ve üst kanala, yani range low ve range high'a bir, iki, bir, iki hareket gözlemlenir. Üçüncü değdiğinde kırılım beklenir. Kırılımda işleme girilmez. Kırılımdan sonra retest hareketinde işleme girilir. Daha sonra kar maksimizasyonu sağlanır. Artık belirlediğiniz bir, bir, belirlediğiniz bir fiyat mı olur yoksa karı maksimize edip iz süren stop mu kullanırsınız? Orası tamamen size kalmış. O yüzden sadece wave trendin bize tutup da pozitif ortalama maliyet düşürmek için pozitif gösterdi diye bu seviyelerde böyle çatır çatır işte para ekleyip daha sonra şu bölgeyi kaçırmak biraz e, acemilik olurdu. O yüzden G L M R'de en azından şu fiyatlanma beklenip daha sonra stokastik R S I'nin ve M A C D'nin artık ortalama maliyet düşürmek için pozitife döndüğünü gördükten sonra e, ortalama maliyet düşürmek çok çok daha mantıklı olacağını söylüyorum. Eğer güncel bir grafik isterseniz bütün videoların açıklama kısmında Çay Kahve Kripto YouTube kanalının Telegram grubu var. Telegram grubunun linkinden oraya katılıp benden anlık grafik isterseniz elimden geldiğince mesajı görür görmez yardımcı olmayı çok isterim dostlarım. Ee, videoyu da daha fazla uzatmadan bana ulaşabileceğiniz linkleri videonun açıklamalar kısmında bırakırım. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim. Hoşça kalın.